Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz abi? Efsanevi setimizi alıyoruz. Artık mumya setinden sıkıldım ya. Ben mumya setinden sıkıldım. Yeter dedim abi. Bu ne ya? Sürekli mumya mumya mumya. Oğlum millet bizi ölü zannediyor ya. Ayıptır ya. Neyse gençler, şimdi biliyorsunuz ki pubg Kore'ye etkinlik gelmişti. Baby Dragon etkinliği arkadaşlar. Bölüm 1 bu arada. Bunun ikinci, üçüncü falan da yüksek ihtimal gelecek diye düşünüyorum. Kaç bölüm olduğunu bu arada bilmiyorum, onu söyleyeyim. 4. yıla özel bir gelen etkinlik bu. Şimdi gençler buradan biliyorsunuz ki şu seti alıyoruz. Yani 150 Baby Dragon işte o parçacığına falan takas olarak yapılıyor. Biz de abi şimdi güzel bir One Man Squad maçı atmaya çalışacağım. Ve One Man Squad maçından sonra abi gelip buradan bunu alacağım. Yani kill sayısının pek bir önemi yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Pek önemsemeyeceğim. Direkt abi Livik haritasında pubg Mobile Kore One Man Squad başlıyor. Evet gençler, yukarıya atlamayacağım arkadaşlar bu arada. Lumberyard'a gideceğim çünkü yukarıya atlamanın pek mantığı yok. Hasar kasmak istemiyorum. Benim derdim abi biraz kill almak istiyorum. Maçlara güzel bir sayıyla, güzel bir kill sayısıyla winlersem efsane olur. Amaç tabii ki burada arkadaşlar eğlenmek. Yani çok iyi oynuyorum. Çok fazla kill alacağım diye bir derdim yok şu an. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hani sonra mesajım yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Evet şimdi abi Lumberyard'a indik. Gençler biliyorsunuz ki Lumberyard benden sorulur. Yani buraya atlarımda, yani genelde biz buraya atlıyoruz. Bizim takımla falan oynarken. Bir daha loot'u falan güzel. İyi bir, ben de iyi yani. Evet şöyle abi seri bir loot hemen şuraya. Evet bak bir ara bir videom vardı. Onu iyi hatırlarsan eğer bilmiyorum izleyenler falan bilir de. Vektörde uzatılmış vardı abi. Abi vektörün uzatılmışı demişim hatta. Hatta şöyle şey yapayım da. Abi vektörde uzatılmış olduğu için gençler ben yukarıda mesela iki kişi almıştım. O maç hatırlayan abi seri bir şekilde yorumlara bir çökebilir mi ya? Tamam o maç efsaneydi ya. Win almıştım yüksek ihtimalle. Yani neyse. Evet gençler şimdi oh tamam abi. M4'ümüze 4x yapıştırdık mı olay bitmiştir abi. Şöyle iki seviye kas yeleğimizi de ver. Tamam şu M4'ün içinde mermi de alalım. Şimdi abi buradan adam aramaya çıkalım. MK12 var. MK12 alınabilir. Hadi alim bari. Vektörün süresi buraya kadarmış. Ulan vektörü de o kadar övdüm. <laughs> Hemen saldım. Şimdi gençler ben maçtan sonra kıyafeti alacağım mesela. Ama ya kıyafeti yüksek ihtimal ilk ben alacağım diye düşünüyorum. Eğer yüksek ihtimal mesela şöyle bir şey olmadıysa nasıl desem. Mesela adam ilk etkinliğin ilk geldiği günden beri sürekli full Kore oynuyorsa o tabii ki seti almıştır, illaki almıştır. Eğer oradaki sandıkları falan almadıysa. Gençler benim ilk hedefim tabii ki kıyafetti. Yani seti ilk gördüğüm günde dedim ki lan bu set dedim efsane. Ben bunu almam lazım. Kesin almam lazım yani. Başka kaçarı göçeri yok abi. Adam lan o. Neymiş? Bu arada evet.
4x'e bir sıkıntım var dedim de. Şuradan bir yerden biri sıktı. Bu arada arkadaşlar ben bugün şey öğrendim. Sandık videosu attım ya bugün sabahleyin. Yani onu da izlemediyseniz arkadaşlar bir seri şekilde kanala gidin ve izleyin o videoyu da. Normalde mor ögelere falan hepsine dönüyordu. Artık dönmüyormuş. <laughs> Dünkü videoda bunu öğrendim. Yani çok acı bir şekilde öğrendim ama olsun, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi hocam neredesiniz? Şimdi seri bir şey. Aa, bomba lazım olur. Bombayı alalım bir. Şuradan bir yerde sıktı ama. Gençler böyle kilin pek bir önemi yok. Ben abi sadece maç atacağım. Hani sizlere videosu bırakmak istemiyorum. Sizi videosu bırakmamak adına daha doğrusu böyle şeyler yapıyorum. Akşam 8 abi işten çıkıyoruz. Gel eve yemek ye falan filan derken abi saat 9 oluyor. Aha adam gördüm ben. Bunu M24 alır mıyız ya? Alırmışız. Bunun arkadaşı var. Öldü mü lan o? Abi o nasıl ölmedi? Aha öldü galiba. Galiba öldü yani. Ölmesi lazım. Bu işaret attı birine. Öldü tamam. Şimdi arkadaki öldü. Şuradaki öldü. Evet tamam. Bir kişi kaldı abi. Yok bunların iki kişi kaldı. Eğer 4 kişilerse bunların iki kişi kaldı. Çünkü arka taraftan gelen bottu. Başka başka. Hocam bana düşman lazım ya abi. Seri bir şekilde düşman lazım abi. Açık konuşmak gerekirse. Abi şuradan. Oo lan benim tutamacım yokmuş lan. Oha. Vay anam vay. Evet. Şimdi gençler. Abi şurada birini öldürdüm de. Bunun arkadaşı nerede acaba? Şimdi bu adam bana buradan, yani burada da işaret yaptıysa ya arkadan gelecek tahminimce ya da kaldırmaya gitti. Ha bu kaldırmaya gitti. Net. O zaman yani gidecek tek bir yer var. O da önüm. Oraya gitmek benim pek işime gelmez şu an. O yüzden ben şöyle mid tarafına oynayacağım. Aha. Geliyorum oğlum, geliyorum. Acımayacağım. Bu arada adam hala adam sayısı fazla ha, 27 kişi var. Güzel güzel. Aha. Bak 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 bak. Nere? Nere? Abi yapma ya. Oh taksi gibi lan bu. Hocam birlik taksi biz hocam. Gerçi bizim burada birlik taksi vardı. Adı birlik taksi yani. Ondan birlik taksi derim. Şimdi birlik taksi ne abi diye yazmayın. <laughs> Abi ben şuradan oynarım. Şuradan şuraya oynarsam bunları alacağımı düşünüyorum ama sol taraftan da adam gelebilir. Bu arada alan dışına doğru oynuyoruz. Biraz bir tık yani. Tabi gittiğim yerde alan da olacak yüksek ihtimal.
Yok mu şöyle güzel bir şey ya? Hadi be. Abi üst seviye kaska. Lan üst seviye kaska olay tamam dedim. Oğlum. Yani o araba nasıl patlamadı abi ya? Kurban olayım yapma ya. Allah Allah. Ya gerçekten o arabanın patlaması lazım. Açık konuşmak gerekirse o arabanın patlaması lazım. Seri bir şekilde. Yani patlamamasına hiçbir sebep yok. Lan bu kadar mı sağlam yaptınız bir arabayı? Bu kadar mı sağlam yaptınız ya? Bak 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 tipe bak bak. Hani gel gel aldın şu an gel. Gel şu an aldın o durağı bebeğim gel. Ha. Aa, erkek var ha. Neredesin lan? Nereden sıktın? Hadi oğlum adam gibi göster göster. Oğlum adam gibi göstereceksin ya. Hadi bebeğim. Hadi oğlum. Hadi gülüm. Şurada mısın? Burada mısın? Yoksa burada mısın? Bu gösteren tipten değil gençler. Bu göstermeyen tipten. Aha göstermiş lan. Ay bebeğim seni yerim ben. Aa. Yani şimdi gösterdiğin kişilere bir dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani böyle olmaz ki ya. İyi vurduk bu arada gençler. Bu arada iyi vurduk. AUG çıkarsa alırım. <laughs> Groza almam. 5 762 çarpı şeyim yok. Abi M4'ün dipçi yok diye aldım ha. Yoksa almam da. Aa M4 dipçi de çıkmış lan. Evet tamam almış, biz almış bulunduk, boşver. Geri dönemem şimdi 2 saat. Abi AUG aslında çok seviyordum arkadaşlar da, biliyorsunuz ben AUG falan severim ama geçen RP sezonunda abi AUG'un 100 tane ambarda öldürmek. Abi biri yüksekten düşerek öldü lan. Ben bu adama yanaşmam. Bu adama yanaşmam ben çünkü bu adamın pompalı var. Hocam sana bir güle güle diyelim de. Abi.
Oy hocam ne yapıyorsun hocam? Hayırdır bebeğim, ne yapıyorsun orada ya? Abi tahminime göre mid her zamanki gibi dolu. Allah tatlım kusura bakma. Seni geçirtemem. Allah Allah. Abi ne oluyor? Bu nasıl bir sessizlik ya? Ölüm sessizliği lan. Ama hep ben öldürüyorum. <laughs> Nasıl bir şeyse artık. Lan şuradan kimse gelmez değil mi lan? Bak numara olmasın ha. Arkamızdan kimse gelmesin bak ona göre. Sakin sakin gidiyoruz. Çatı boş gibi. Abi tırstığım ev şu önümdeki ev. Şu evden çok tırsıyorum gençler.
Marked a location.
O ev sıkıntılı abi. O evde duran adam full camper'dır. Oyunla ilgili bilgisi yoktur. Alanı midden çıkarttı. Hadi bakalım bebeğim. Oradan çıkacağız. Sende bir UMP var bebeğim. Lan aman yavaş. Sende UMP var. Onun ben sesini aldım biraz önce. Lan şuradan da kimse gelmesin de. Son 3 kişi bu arada gençler. 8 kill var. Aslında gençler kalabalık yere atlayıp da fazla kill alabilirdim ama aksiyona gerek yok abi. No action. No action. Bol bir boost'umuzu falan bir fullleyelim de. Ne olur olmaz. 3 seviye kask yelek var. 3 seviye çanta var. Ya abi o midde ne yap? O binada ne yapıyorsunuz siz ya? Sen adam değilsin değil mi lan? Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Alan geliyor hadi lan. Ulan buna geçmiş olabilir mi bu tarafa? Aha. He geçersine gel. Ha, hadi bakayım. İlk maç ilk win. Ta. <laughs> Abi çok salak bir takımdı ya. Yani gençler maç güzeldi abi. Yapacak bir şey yok. O son pozisyonu falan bayağı güzel aldım. Yani orada biraz bir tık belki şey olabilirdi. 11 kill 1588 hasar. Temiz oyun abi, yapacak bir şey yok. Livik'ten de olacak olan bu. Hemen abi şimdi lobimize dönelim ve kıyafetimizi alalım. Hadi bakayım. Evet abi buradan geliyoruz. Bu arada şu etkinlik de abi yeni geldi. 30 kill arasında size 4 tane madalyon veriyor. Gençler setimiz hayırlı uğurlu olsun. Mumyaya elveda. Ben abi şunları bir çıkaracağım. Bir dakika abi. Çıkar abi şunları bir. Bu arada Anna'yı da bir değiştirmem lazım artık ya. Şu yeni karakterin yüzünü yapacağım. Ananı Avrupa'nı. Bu ne lan? Abi sete bakar mısın? Gençler set muazzamül muazzam mülk mülk her şey yani. Bir nizamül mülk vardı. Lan bu ne abi?
Abi set yakar yani. Çok güzel. Ben çok hoşuma gitti gençler. Vallahi yani bedavadan verilebilecek en tatlısı, en güzel set bence bu şu ana kadar gelmiş geçmiş en tatlı set olabilir. Bence çok güzel arkadaşlar. Ya çoğu destansı setten güzel. Ya şu bak şurada bir destansı var ya benim gençler, bir dakika göstereyim. Şundan güzel abi. Şu destansıdan bu güzel. Bu daha güzel. Çok güzel ya. Gençler neyse. Ben bu şeye falan dalıp da fazla şey olmasın. Gençler video beğense beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala da abone olursanız sevinirim. Yani set çok güzel. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.